Haberin merkezi Urfa Değişim T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan gelişmelerle karşınızdayım. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Şanlıurfa'da çalıştığı inşaatın üçüncü katından yaralanan işçi itfaiyeye ait vinç yardımıyla kurtarıldı.
Edinilen bilgiye göre olay, Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi'nde meydana geldi. İnşaatın üçüncü katında çalışan kalıp ustası Ahmet B, iddiaya göre dengesini kaybederek aynı katta yere düştü. Ayağa kalkamayan işçinin yardımına ilk önce inşaatta çalışan diğer arkadaşları koştu. Ahmet B'nin kurtarma ekiplerinin yardımı olmadan yerinden kalkamayacağını fark eden işçiler, durumu polis, itfaiye ve sağlık ekiplerine bildirdi. Bölgeye giden itfaiye ekipleri, inşaatın tepesine merdiven uzattı. Merdivenin ucundaki sedyeye bağlanan işçi, aşağı indirilerek sağlık ekiplerine teslim edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan işçi, ambulansla Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Şanlıurfa'da gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavının ilk oturumunda sınava geç kalan adaylar içeri alınmadı.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi kamu personeli seçme sınavının genel yetenek genel kültür oturumu sabah saat on on beşte başladı. Adaylar, sabahın erken saatlerinden itibaren sınava girecekleri okullara gitti. Sınav giriş belgesi ve nüfus cüzdanlarını gösteren adaylar, üst aramasının ardından salonlara alındı. Sınavın başlamasına az bir süre kala görevliler, anons yaparak adayları içeri girmeleri konusunda uyardı. Saatler on sıfır sıfır'ı gösterdiğinde tüm kapılar kapatıldı.
Sınava girecekler son on iki.
Bu saatten sonra gelenler içeri alınmadı.
Üzerinde bir şey varsa ameliyathaneye bırak, hemen gel.
Son dakikada sınavı kaçıran bir aday, kapıdaki görevlilere içeri almaları için yalvardı. Görevliler ise sürenin bittiğini ve içeri alamayacaklarını belirterek adayı dışarı çıkarttı. Toplam yüz yirmi sorudan oluşan sabah oturumu için adaylara yüz otuz dakika cevaplama süresi verildi. İlk oturuma Türkiye genelinde bir milyon dört yüz yetmiş bin dört yüz seksen yedi aday başvuru yaptı.
Adıyaman'da kayısı bahçesinden dönen amca çocuklarının kullandığı kamyonet ve otomobilin çarpışması sonucu altı kişi yaralandı.
Edinilen bilgilere göre, İ S Ç yirmi üç A A G altı yüz seksen dört plakalı kamyoneti Adıyaman Şanlıurfa Karayolu Bölge Trafik Merkezi yakınlarında arızalanınca yol kenarına çekmek istedi.
Onlar gitsin. Nerede jandarma? Gel abicim gel. Nerede ablalar? Abi, bunları güvenli bir şekilde araca alalım. Jandarma beyefendi. Gel abicim. Sizin aracınızı alın bir. Sakin, bir şey yok. Yardım edeceğiz. Söz bak. Söz yardım.
Bunlar benim.
Gel abi gel.
Tamam abi, bir şey yok.
Bu esnada kamyonetin arkasından gelen Hamza Ç. idaresindeki sıfır altı D Y sıfır yüz yedi plakalı otomobil, duramayarak kamyonete arkadan çarptı. Kaza yerine çok sayıda sağlık, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler, kazada yaralanan sürücülerden Hamza Ç. ile otomobilde bulunan Berat Ç., Salih Ç., Merve Ç., İde Ç. ve Azize Ç'yi sıkıştıkları yerden çıkarttı.
Onlar gitsin. Nerede jandarma? Gel abicim gel. Nerede ablalar? Abi, bunları güvenli
İlk müdahalesi ekiplerce olay yerinde yapılan altı yaralı, Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Yardım.
Bunlar benim.
Gel abi gel.
Tamam abi, bir şey yok.
Bunlar bizim amcam oğlu. Ha, beraber.
Onları dört.
Gaziantep'te polis ekipleri tarafından uyuşturucu satıcılarına yönelik düzenlenen operasyonlarda elli dört şüpheli tutuklandı.
Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Ekipleri ve Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde sıfır altı on üç Temmuz tarihleri arasında uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyon düzenledi.
Operasyonda dört yüz dokuz bin kırk beş adet uyuşturucu hap, yirmi sekiz kilogram skunk, on altı kilogram iki yüz on dokuz gram esrar, yedi yüz doksan yedi gram metamfetamin, beş yüz altmış yedi gram sentetik kannabinoid, kırk altı gram eroin, kırk üç kök Hint keneviri, beş adet hassas terazi, beş adet tabanca ve bir adet tüfek ele geçirildi. Operasyonlarda elli dört şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan elli dört şüpheli şahıs sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, uluslararası sularda yurt dışına kaçmaya çalışan sekiz FETÖ mensubunun yakalandığını duyurdu.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, uluslararası sularda yurt dışına kaçmaya çalışan sekiz FETÖ terör örgütü mensubunun yakalandığını bildirdi. Bakan Yerlikaya konuya ilişkin sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, bu sabah İzmir'in Çeşme ilçesi Alaçatı Körfezi'nde, Asteri isimli bir tekneye yönelik düzenlenen Kıskaç yirmi bir operasyonunda, uluslararası sularda yurt dışına kaçmaya çalışan on şüpheli yakalandı. Şüphelilerden sekizinin FETÖ terör örgütü mensubu olduğu tespit edildi.
Sahil Güvenlik Ege Deniz Bölge Komutanlığı ve İzmir M İ T Bölge Başkanlığı koordinesinde İzmir İl Jandarma Komutanlığı'nca müşterek olarak yapılan çalışmalar sonucu, İzmir'in Çeşme ilçesi Alaçatı Körfezi'nde uluslararası sularda yurt dışına kaçmaya çalışan FETÖ terör örgütü üyeleri tekne içerisinde yakalandı. FETÖ'cülere göz açtırmayacağız. Aziz milletimizin huzuru, birlik ve beraberliği için güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle operasyonlarımız kararlılıkla devam edecek, ifadelerine yer verdi.
Haber bültenimize Hatay'dan bir haberle devam ediyoruz. Hatay'ın Samandağ ilçesinde serinlemek için denize giren bir kişi kayboldu. Kaybolan şahsı bulmak için ekipler tarafından çalışma başlatıldı.
Samandağ ilçesi Kapısuyu mahallesinde bulunan Çevlik sahil plajında, serinlemek için denize giren Bahadır Ç. yüzerken bir anda gözden kayboldu. Bahadır Ç'nin gözden kaybolduğunu gören vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine sahil güvenlik, ambulans ve itfaiye arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen ekiplerin ilk incelemelerinde ize rastlanmazken, arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Haber bültenimize Diyarbakır'da bir kaza haberi devam ediyoruz. Diyarbakır'da Merkez Kayapınar ilçesinde kız, kızını sınava götüren ailenin otomobiliyle ticari taksinin çarpıştığı kazada üç kişi hafif yaralandı.
D Y M idaresindeki yirmi bir T T bin beş yüz otuz yedi plakalı ticari taksi ile M V O idaresindeki sıfır altı F B yüz kırk yedi plakalı otomobil, Kayapınar ilçesi Talaytepe Mahallesi Necmettin Erbakan Bulvarı'nda çarpıştı.
Babacığım, bir daha alma.
Kazada, sürücüler ile birlikte toplam üç kişi hafif yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi.
Geleceğim diyor şimdi de. Aynen öyle.
Yaralılar, ilk müdahalenin ardından tedbir amaçlı kentteki hastanelere sevk edildi. M O'nun kızını K P S S sınava götürdüğü öğrenildi.
Babacığım, bir daha alma.
Polis, olayla ilgili inceleme başlattı.
Efendim, haber bültenimizde yer alan haberleri sizlere aktardık. Bizleri urfa değişim nokta com ve Urfa Değişim Gazetesi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayınız. Önümüzdeki hafta sonu görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi haftalar.